Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Vatandaşlık dördüncü denemeyle devam ediyoruz. K P S S DAYI YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu deneme serisinin devamı gelecek. Aynısı tarih ve coğrafya için de yapacağız. Bu denememizde Derviş Hoca'nın notlarından faydalanıyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Devletin yürütme organı içinde yer alan kamu hizmetlerinin görülmesi, bakın kamu hizmetlerinin görülmesi ile ilgili teşkilatını, işleyişini, kişilerin idare ile olan ilişkilerini, kamu hizmetlerinin görülmesine dair usul ve esasları düzenleyen hukuk dalı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, yani burada bir idari işlem var. Yani idare hukuku arkadaşlar. Arkadaşlar idare hukuku, ceza hukuku, vergi hukuku, anayasa hukuku, devletler genel hukuku, kamu hukukunun dallarına, dallarıydı arkadaşlar. Kamu hukukunun dallarıydı. Özel hukukun dalları neydi? Medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, devletler özel hukukuydu arkadaşlar. E, karma hukukta da işletme, e, işte iş hukuku vardı, deniz hukuku vardı gibi gibi hukuklar vardı arkadaşlar. E, kamu hukuku ve özel hukuk dallarını bileceğiz. Şimdi kamu hukukun alt dalları olan anayasa hukuku, ceza hukuku, e, cebri icra hukuku, vergi hukuku, devletler genel hukuku ve idare hukukunun da tanımlarını bilmemiz lazım. Burada olduğu gibi idare, idare hukukunun tanımı yapılmış. Hukuk dalı hangisidir demiş. Cevabımız idare hukuku arkadaşlar. Ayırt etme gücüne sahip olan ancak ergin olmayan ya da ayırt etme gücüne sahip olan ancak kısıtlanmış olan kimselerin ehliyet türü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada şöyle bir mantık izlemeniz lazım. Tam ehliyetli neydi arkadaşlar? Ayırt etme gücüne sahip ergin, yani on sekiz yaşında doldurmuş, e, doldurmuş ve kısıtlan, kısıtlanmamış olan kişiydi, değil mi arkadaşlar? E peki burada ayırt etme gücüne sahip olan ancak ergin olmayan diyorsa o zaman bir ehliyetsizlik var arkadaşlar. Ama bu tam ehliyetsizlik mi? Hayır. O zaman sınırlı ehliyetsizlik olur arkadaşlar. Tekrar mantığı anlatıyorum. Tam ehliyetli olmak neydi? Ayırt etme gücüne sahip ergin olan kişi ve kısıtlanmamış olan kişiydi. Tam ehliyetli. E şimdi diyor ki ayırt etme gücüne sahip ancak kısıtlanmış, yani bir ehliyetsizlik var arkadaşlar. Ehliyetsizlik olunca ne oluyor? E tam ehliyetsiz değil, tam ehliyetsiz ayırt etme gücü yok arkadaşlar. Tam ehliyetsizin ayırt etme gücü olmadığını bileceğiz. on iki yaşından küçük çocuklar ya da aklı dengesi olmayan kişiler tam ehliyetsiz olarak geçer. E burada bir ehliyetsiz olduğu için sınırlı ehliyetsiz olarak geçer arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz lazım.
Ölmüş bir kimsenin mirasçılarına bırakacağı hakların ve borçların tamamına verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Yani miras bırakılan mala ne denir arkadaşlar? Arkadaşlar bu karşınıza çok çıkacaktır. Tereke denir arkadaşlar. Tereke. Ayrıca karşınıza varis ve muris de çıkacaktır. Bakın muris mirası bırakan kişidir. Miras bırakan kişiye muris denir. Varis de miras bırakılan kişidir arkadaşlar. Mesela bu bunu, bu çocuk da bu adamın varisidir. Yani miras bırakacak olan kişilerden biridir. Varis. Varis, muris ve terekeyi unutmamamız lazım. Çok güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi hukuk devleti ilkesinin zorunlu koşulu değildir? Değildir sormuş arkadaşlar. Yasal idare ilkesi var arkadaşlar. Yargı birliği. Yargı birliği diye bir şey yok arkadaşlar. Hukuk devletlerinde yargı birliği diye bir şey yok. İdareli mali sorumluluğu var arkadaşlar. Yargı bağımsızlığı tabii ki var. Yasaya saygı ilkesi tabii ki var arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yasama dokunulmazlığı kaldırılan bir vekil verilen kararın iptali için hangi mahkemeye kaç gün içinde başvurulabilir? Arkadaşlar yedi on beşi unutmuyoruz. yedi on beş. Şimdi kafanız karışmasın. Yasama dokunulmazlığı ya da milletvekilinin düşürülmezliği ile ilgili bu, e, gidilecek mahkeme Anayasa Mahkemesi'dir arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi. Danıştay, Yargıtay ve Uyuşmazlığı eliyoruz. Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi'ne yedi gün içinde başvurulur. Anayasa Mahkemesi on beş gün içinde cevap verir. E, hangi mahkemeye kaç gün içinde başvurabilir? Anayasa Mahkemesi'ne yedi gün içinde başvurur cevabımızdır. on beş gün içinde de Anayasa Mahkemesi sonucu açıklar arkadaşlar. yedi on beşi unutmuyoruz. Milletvekillerinin yedi on beşini unutmuyoruz. Güzel. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre savaş sebebiyle yeni seçimlerin yapılmasına imkan görülmezse Türkiye Büyük Millet Meclisi ne kadar süreyle seçimlerin geriye bırakılmasına karar verebilir? Arkadaşlar savaş sebebiyle T M M seçimleri bir yıl sonraya erteleyebilir. Yani burada geriye bırakma aklınızı karıştırmasın. Mesela e, Ne diyelim? iki bin yılında mesela seçim olacak. Savaş e, baş gösterdi. iki bin bir yılını erteleyebilir arkadaşlar. En fazla bir yıl erteler. Savaş devam etti. iki bin iki yılını erteleyebilir böyle. Her, her seferinde bir yıl öteler yani. Yani geriye bırakması aklınızı karıştırmasın arkadaşlar. Devam ediyoruz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın iki bin on yedi anayasa değişikliği ile aşağıdakilerden hangisine yönetmelik çıkarma yetkisi tanınmıştır? Evet arkadaşlar, iki bin on yedi'de den önce yönetmelik çıkarma yetkisi yoktu. Ama iki bin on yedi'de yönetmelik çıkarma yetkisi tanındı. Kim bu? Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Cumhurbaşkanı iki bin on yedi değişikliği ile yönetmelik çıkarma yetkisine sahip olmuştur. Peki başka kimler yönetmelik çıkarabiliyordu? Bakanlıklar. Değil mi arkadaşlar? Bakanlıklar yönetmelik çıkarabiliyor mu? Çıkarabiliyor arkadaşlar. Değil mi? Ee, ondan sonra üniversiteler yönetmelik çıkarabiliyor mu? Çıkarabiliyor arkadaşlar. Bu yönetmelik, kimler yönetmelik çıkarabilirleri bilmemiz lazım. Arkadaşlar bu soru direkt gelebilir. Aşağıdakiler bir de yerinden yönetimdekiler arkadaşlar yönetmelik çıkarabilir. Yerinden yönetim. Hani onu nasıl anlatayım? Bir tablomuz vardı ya arkadaşlar. Şöyle merkezi yönetim, yerinden yönetim. Merkezi yönetim olan kısımdaki kişiler de yönetmelik çıkarabilir arkadaşlar. İl idaresi, ondan sonra belediyeler, köyler, ondan sonra e, burada kuruluşlar vardı arkadaşlar. B D D K gibi, S G K gibi kuruluşlar vardı hatırlarsanız. O tabloda anlatmıştım arkadaşlar. Vatandaşlık genel tekrar videosunu izlerseniz tabloda kimlerin yönetmelik çıkaracağını tek tek anlatmıştık arkadaşlar. Mutlaka bakınız. Ee, videonun sonunda da şeyini bırakacağım arkadaşlar. Görselini bırakacağım. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi idarenin faaliyetlerinden biri değildir? Ulusal güvenliğin korunması, planlama faaliyetleri, kolluk faaliyetlerinin yürütülmesi, kanunların yapılması. Bakın, idarenin faaliyetlerinde kanun yapılması diye bir şey var mıdır? Hayır, yoktur arkadaşlar. İç düzen öz yönetim faaliyetlerinin yapılması. Doğru. Şimdi kanunu, kanunları kim yapardı? Türkiye Büyük Millet Meclisi yapardı. Başka kimse yapamaz arkadaşlar. Onun için idarenin faaliyetlerinden biri değildir. Aşağıdaki idari birimlerden hangisi üzerinde merkezi idarenin idari vesayet denetimi söz konusu değildir? Arkadaşlar hiyerarşi ve idari vesayeti anlatmıştık yine genel tekrar videomuzda. Tabi o tabloyu hepimizin bilmesi lazım arkadaşlar. Ee, merkezi yönetim, yeniden yönetim vardı. Şimdi merkezi yönetimde herkes kendi içinde hiyerarşiye tabidir değil mi arkadaşlar? Hiyerarşi vardı. Ama merkezi yönetimin Yerinde yönetim üzerinde idari vesayet hakkı vardı. Yani burada olmayanı soruyor bize. Bu tabloyu arkadaşlar e, genel vatandaşlık genel tekrar videosunda anlattık. Dediğim gibi en sona bırakacağım. Buradan izleyebilirsiniz. E, mutlaka bilinmesi gereken bir tablo. Burada olmayan neydi arkadaşlar? Belediye meclisi buradaydı. İl Genel Meclisi buradaydı. Büyükşehir Belediye Meclisi buradaydı. Köy buradaydı. Ama kaymakam arkadaşlar merkezde yer aldığı için hiyerarşiye tabidir. İdari vesayete tabi değildir arkadaşlar. Bu sorulan mantığı böyle. Ben e, bu videoyu en sona bırakacağım arkadaşlar. İzleyebilirsiniz bilirsiniz diye. Mutlaka izlemeniz gereken bir videoydu. Çünkü bu tür sorulan mantığını göstermiştik. Devam ediyoruz. Şubat iki bin yirmide Parazit filmi ile Oscar ödül töreninde en iyi yönetmen ödülünü kim almıştır? Evet arkadaşlar, Parazit Oscar ödülünü aldı yönetmeni ve Parazit filmi de Oscar ödülü aldı. Bong Joon-ho'dur arkadaşlar. Bong Joon-ho. Şubat iki bin yirmide açılan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde dünya kitaplarının yer aldığı büyük okuma salonuna tarihteki hangi ünlü eserin ismi verilmiştir? Arkadaşlar, Katip Çelebi'nin Cihannüma eserinin ismi verilmiştir. Okuma salonuna Cihannüma denilmiştir arkadaşlar. Katip Çelebi unutmayalım. Güzel bir soru. Çanakkale'nin Lapseki ile Gelibolu ilçeleri arasında inşa edilen iki bin yirmi ikide hizmete geçmesi planlanan Çanakkale Boğazı'nın ilk asma köprüsü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, asma köprüsünün ismi bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'dür arkadaşlar. Ülkemizde T C kimlik numarası uygulamasına resmi olarak hangi yıl geçilmiştir? iki bin yılında geçildi arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. iki bin yılında. Tüm dünyada bilim insanlarının yaptığı çalışmalar neticesinde koronavirüs yani kovid on dokuz şüphesiyle öngörülen karantina süresi kaç gün olarak belirlenmişti? on dört gündü arkadaşlar. on dört gün olarak karantina süresi belirlenmişti. onuncu Yıl Marşı'nın bestekarı kimdir? onuncu Yıl Marşı'nın bestekarı Cemal Reşit Rey'dir arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. K P S S Dayı YouTube kanalına mutlaka abone olun. Videoların devamı gelecektir. Kendinize iyi bakınız.